Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, D W Haber'e hoş geldiniz. Eski Bakan ve eski Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar'a beraat gerekçesi açıklandı. Mahkeme, Ağar'ın da aralarında bulunduğu on yedi sanığın yargılandığı faili meçhul cinayetler davasında Mayıs ayında verilen beraat kararına gerekçe olarak silahların bulunamamış olmasını gösterdi. Ayrıntılar ilk dakikalarımızda, diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kırkı aşkın danışmanından on dördü görevden alındı. Baş danışmanlara dair yapılanmanın ardından politika kurullarında da yeni bir yapılanmaya gidileceği ifade ediliyor. Peki Erdoğan'ın danışmanları neden görevden alındı? Ensar Vakfı yurtlarında kırk beş çocuğun cinsel istismara uğradığı dönemde Karaman Milli Eğitim Müdürü olan Asım Sultanoğlu geçen ay Şanlıurfa Milli Eğitim Müdürü olarak atandı. Tartışmalı atamaya tepki gösteren bir kadın otuz altı gündür iki milyon nüfuslu kentte tek başına protesto gösterisi düzenliyor. Şanlıurfa'ya gittik, kendisiyle konuştuk. Ve C H P Genel Baş, C H P Grup Başkanı Özgür Özel yarın Genel Başkanlığı adaylığını açıklayacak. Peki ekibinde kimler var? Ne gibi çalışmalar yapılıyor? Ve C H P'de Genel Başkanlığa aday olmaya hazırlanan diğer isim kim? Ayrıntılar birazdan D W Haber'de. Eski Bakan ve eski Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar'a beraat gerekçesi açıklandı. Ağar'ın da aralarında bulunduğu on yedi sanığın yargılandığı faili meçhul cinayetler davasında Mayıs ayında verilen beraat kararı Ayhan Çarkın'ın beyanlarının çelişkili olduğu iddiasına dayandırıldı. Mahkeme silahların bulunamamış olmasını da verdiği beraat kararına gerekçe gösterdi. Ayrıntılar haberimizde.
bin dokuz yüz doksanlı yıllarda işlenen on faili meçhul cinayete ilişkin dava eski özel harekat polisi Ayhan Çarkın'ın itirafları sonrasında açılmıştı.
Eski Özel Harekat Polisi Ayhan Çarkın'ın son açıklamaları yine ses getirdi. Ankara on birinci Ağır Ceza Mahkemesi, Çarkın'a bazı faili meçhul cinayetlerle ilgili yer gösterme işlemi yaptırılması talebini kabul etti.
Ankara ve çevre illerde Susurluk çetesi tarafından işlendiği iddia edilen cinayetlere ilişkin davada aralarında eski Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar, eski MİT görevlisi Korkut Eken, Özel Harekat Daire Başkanı İbrahim Şahin'in bulunduğu on yedi sanık geçen Mayıs'ta beraat etmişti. dört ay sonra gerekçeli kararını açıklayan mahkeme, Ayhan Çarkın'ın ifadelerinin çelişkili olduğunu öne sürerek sanıkların masumiyet karinesinin gözetildiğini açıkladı. Mahkeme, Çarkın'ın infazlar sırasında orada bulunmadığı ve olay yerlerini doğru olarak gösteremediği gibi hususları gerekçe göstererek eski özel harekatçının ifadelerine şüpheyle yaklaşıldığına hükmetti. Mahkeme silahların bulunamamış olmasını da beraat kararına gerekçe gösterdi.
Ateşli silahla öldürülen maktulün nasıl ve ne şekilde kimler tarafından öldürüldüğüne ilişkin görgüye dayalı tanık beyanları bulunmaması, maktulün öldürüldüğü silahların ele geçirilememesi ve aidiyetleri hususunda bir tespitin yapılamamış olması, bu silahlara ilişkin envanterde herhangi bir kayıt bulunmaması nedeniyle kesin bir vicdani kanaate ulaşmanın mümkün olmadığı anlaşılmıştır. Mağdur tarafın avukatları bu gerekçeye itiraz ediyor.
Olayda kullanılan silahların e, sanıklara ait ve tahsis olmadığını söylüyor. E, sanıklara ait ve tahsis silahlarla cinayet işlemeyecekleri çok açık. E, başından beri bu dosyada Ayhan Çarkın'ın söylediği, aynı zamanda kurumlardan gelen yazışmalar ve katılan vekilleri olarak bizim de iddiamız zaten dosya kapsamında bu. Zaten bir kısım silahların, Uzi marka silahların kayıt dışı tutuldu ve bu kayıt dışı silahlarla bu cinayetlerin işlendiği hususu. Dolayısıyla mahkemenin burada sanıklara tahsisli silahlarla bu cinayetler işlenmemiştir. Dolayısıyla bu sanıklar işlememiştir şeklindeki belirlemesi e, son derece hukuki olmayan bir e, durum.
Mahkemenin Ayhan Çarkın'ın itiraflarını davaya konu olan cinayetlerden on sekiz yıl sonra yapmasını şüpheli bulması da tartışma yarattı. Gerekçeli kararda Çarkın'ın olayları basından öğrenip ifadeye dönüştürmüş olabileceği görüşü yer aldı.
Sonuç olarak geliyor diyor ki bütün bu maddi delillere Ayhan Çarkın'ın bazı somut yer göstermelerde veya anlatımlarında doğru bilgiler elde edilmesine rağmen ve bu cinayetler arasında silahlar arasında bir irtibat olmasına rağmen, bazı cinayetlerin aynı silahlarla işlenmesine rağmen ben burada Ayhan Çarkın'ın ifadesinden dönmüş olması, e, sanıkların üzerine tahsis edilen silahlarla işlenmemiş olması, sanıkların cinayetleri reddetmesi, sanıkların cinayeti reddetmesi kadar e, doğal bir şey olamaz. Bu sanıklar çıkıp da biz bu cinayetleri işledik diyecek halleri yok. Buna da e, müthiş bir e, değer atfetmiş mahkeme ve sonuçta sanıkların beraatine karar verilmiş. Ancak bu dosyadaki bu karar hukuki bir karar değildir.
Mehmet Ağar'ın arasında bulunduğu sanıklar daha önce de beraat etmiş ancak karar Ankara Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi tarafından bozulmuştu. Davanın bundan sonraki sürecinde İstinaf Mahkemesi ve Yargıtay aşaması var.
Evet, Sivas katliamı davasında e, kritik bir karar açıklandı. Son dakika olarak duyurmak istiyoruz. Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi firari üç sanık hakkında süren Sivas katliamı davasında otuz yıllık zaman aşımı süresinin dolduğu gerekçesiyle davanın düşürülmesine karar verdi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgilere D W Türkçe'nin internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kırkı aşkın danışmanından on dördü görevden alındı. Baş danışmanlara dair yapılanmanın ardından politika kurullarında da yeni bir yapılanmaya gidileceği ifade ediliyor. Peki Erdoğan'ın danışmanları neden görevden alındı? D W Haber bu soruya yanıt aradı ve sürecin devam edip etmeyeceğini araştırdı.
Önümüzdeki ay gerçekleşecek A K P Kongresi'nde Recep Tayyip Erdoğan'ın partisinde büyük bir değişime imza atması ve partide birçok çalışma arkadaşıyla yollarını ayırması bekleniyor. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ilk adımı attı ve sayısı tam olarak açıklanmayan ancak edinilen bilgiye göre kırk beş olan başdanışmanlarından on dördünü görevden aldı. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı tarafından tek tek aranarak istifaları istenen başdanışmanlar istifa dilekçelerini sunmak zorunda kaldı. Beştepe'de özellikle politika kurullarında yeniden yapılanma kapsamında yeni görevden almaların olabileceği de belirtiliyor. Görevden alınan danışmanların her ne kadar tasarruf tedbirleri kapsamında alındığı iddia edilse de bazılarının yerlerine yeni atama yapılabileceği öğrenildi. Görevden alma gerekçesinin verim alınamaması ve eski vekil olan bazı danışmanlar için yerelde etkinliğini kaybetmesi olduğu belirtildi. Eski A K P'li Meclis Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı, eski Vali Esengül Civelik, Ahmet Davutoğlu hükümetinde bakanlık yapan Yalçın Topçu, on beş Temmuz darbe girişimi gecesi Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri olan ve darbecilerin alıkoyduğu Fahri Kasırga, eski A K P'li vekiller İsrafil Kışla, İhsan Şener, Şükrü Karatepe, Ayşe Türkmenoğlu da istifası istenen isimlerden. Barzani ailesiyle yakınlığı bilinen İlnur Çevik, bitkisel tedavileriyle ön plana çıkan ve T R T'de de programlar yapan İbrahim Saraçoğlu'nun da görevlerine son verildi. Kamuoyunda ekonomiye dair açıklamalarıyla sık sık gündeme gelen ve tartışılan isimlerden Yiğit Bulut'la üslubu dönem dönem kamuoyunda tepki çeken ve son olarak Yaşasın İdam tweetiyle idamı savunan Oktay Saral gibi başdanışmanlarsa görevlerine devam ediyor. Cumhurbaşkanlığında eğitim ve sağlıktan tarıma, yerel yönetimlerden güvenlik politikalarına aslında bakanların da yaptığı görevleri üstlenen dokuz politika kurulu bulunuyor. Kurullar dönem dönem araştırmalar ve ziyaretler yaparak Erdoğan'a bilgi sunuyor. iki bin on sekizden bu yana çalışan bu kurulların yapısının hantal olduğuna dair tespitler de yapıldı. Tüm bu kurulların yeniden yapılandırılacağı ve bütçelerinin azaltılacağı öğrenildi.
Kameralarımızı Güneydoğu Anadolu'nun en büyük kentlerinden birine, Şanlıurfa'ya çeviriyoruz. Ensar Vakfı yurtlarında kırk beş çocuğun cinsel istismara uğradığı dönemde Karaman Milli Eğitim Müdürü olan Asım Sultanoğlu, geçen ay Şanlıurfa Milli Eğitim Müdürü olarak atandı. Tartışmalı atamaya tepki gösteren bir kadın otuz altı gündür iki milyon nüfuslu kentte tek başına protesto gösterisi düzenliyor. D W Haber Şanlıurfa'ya gitti. Sultanoğlu'nun atanmasını protesto eden Emine Gizem Çetiner'le konuştu.
Karaman'da kırk beş tane erkek çocuğu tecavüze uğradı ve çocukları koruyamayan kişi müdür oldu. Sizin çocuklarınız için otuz iki gündür her gün tek başıma eylem yapıyorum. Hazreti Ali haksızlığa susan dilsiz şeytandır demiş. Lütfen susmayalım. Benim çocuğum yok. Sizlerin çocukları için mücadele ediyorum.
Bir aydan uzun süredir her gün bu şekilde yola koyuluyor. Bu binanın önünde duruyor ve eylemine başlıyor. Oyuncak ayı, çocuk terliği, defter, kitap. Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü önünde sergilediği bu malzemeler, Karaman'da Ensar Vakfı yurtlarında kırk beş çocuğun cinsel istismara uğradığı olayın unutulmaması için. Psikolog Emine Gizem Çetiner, Ensar Vakfı soruşturmasında adı geçen Asım Sultanoğlu'nun Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürü olarak atanmasını protesto ediyor.
Ve tecavüzcülerle alakam yok dediği halde onlarla fotoğrafı çıktı ve ne yazık ki istismara uğrayan çocuklar da yan taraflarında o fotoğrafta. Ben de şunu düşünüyorum. Bu kişi ödüllendirilmemesi gerekirken, yani cezalandırılması gerekirken lütufta bulunuldu ve Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürü yapıldı. Şaibeli bir şahsın çocukları koruyamayacağını ve var olan sorunları perçinleyeceğini düşündüğüm için çocuklar adına ses çıkarmak istedim.
Bir kişide bile farkındalık yaratabilmeyi değerli görüyor.
Koruyamayan kişi Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürü oldu. Ben otuz iki gündür her gün tek başıma dört buçuktan beş buçuğa kadar eylem yapıyorum. Eminim ki sen lise falan okuyorsundur. Sizler için, üniversite, lise, ben eğitim hayatımı bitirdim. Ee, ama sizlerin geleceği için endişe taşıyorum. Ve
Sultanoğlu, Ensar Vakfı olayında hakkında soruşturma başlatılan üç isimden biriydi. Ancak görevi ihmal iddiasıyla başlatılan soruşturma takipsizlik kararıyla sonuçlandı. Şanlıurfa'ya atanmasına karşı tepkiler oluşsa da A K P'li yöneticiler destek ziyaretinde bile bulundu.
elbette e, herkes kendi yerinde, yerelinde ve özelinde beş on dakikalık açıklamalarla ve kınama mesajlarıyla bir şeyler yayınlıyor. Ama ben bunun etkili olduğuna dair bir inanç taşımıyorum. Ee, bir şey değiştirmek istiyorsak orada sürekli ve kararlı durmamız gerekiyor.
Çetiner, Emine Şenyaşar'ın üç yıl boyunca sürdürdüğü adalet nöbetinden ilham aldığını söylüyor. Kentteki çoğu sivil toplum örgütünün suskunluğu ve eylemine destek vermemesinin burukluğunu yaşasa da eylemini devam ettirmeye kararlı. Milli Eğitim Müdürü görevden alınıncaya kadar.
Bu kişi gidene kadar devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü e, böylesinin samimi olmayacağını düşünüyorum. Bir günlük, iki günlük, üç günlük falan bir olay olursa eğer bu, bu birazcık daha şeye döner. Herkesin yaptığı şeye döner. Ama ben burada bir irade ortaya koymaya çalışıyorum.
Ensar Vakfı'ndaki cinsel istismar olayında yurt sorumlusu olan Muharrem Büyüktürk beş yüz sekiz yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Dönemin Karaman Milli Eğitim Müdürü Sultanoğlu sanığı tanımadığını ve Ensar Vakfı ile alakası olmadığını açıklamış, ancak daha sonra Muharrem Büyüktürk ve istismara uğrayan çocuklarla fotoğrafı ortaya çıkmıştı.
C H P Grup Başkanı Özgür Özel yarın parti genel başkanlığına adaylığını açıklayacak. Peki Özgür Özel'in ekibinde kimler var? Hangi çalışmalar yapılıyor? Ve C H P'de genel başkanlığa aday olmaya hazırlanan diğer isim kim?
C H P'de kurultay delegelerinin belirleneceği ilk kongreleri bu hafta sonu itibariyle başlayacak. İlk kongreleri başlamadan önce C H P Grup Başkanı Özgür Özel de beş Kasım'da yapılması planlanan kurultayda aday olduğunu resmen ilan etmeye hazırlanıyor. Özel, Cuma günü C H P Genel Merkezi'nde düzenleyeceği basın toplantısıyla adaylığını ve tutum belgesini açıklayacak. Parti içerisinde değişimciler olarak adlandırılan ekibin adayı olan Özgür Özel'e C H P Grup Başkan Vekilleri Gökhan Günaydın ve Ali Mahir Başarır destek veriyor. Veli Ağbaba, Umut Akdoğan, Sezgin Tanrıkulu, Burhanettin Bulut, Gamze Taşçıer, Fethi Açıkel, Gökhan Zeybek'le beraber yaklaşık elli milletvekili de Özel'in saflarında yer alıyor. Ayrıca daha önce parti yönetiminde yer alan Muharrem Erkek, Seyit Torun, Tekin Bingöl, Bülent Tezcan, Onursal Adıgüzel gibi isimler de Özel'in yanında. Bu kişilerin yanı sıra gençlerin ve kadınların ön planda olduğu yeni isimler de Özel'in ekibinde yer alacak ve yakında kamuoyuna açıklanacak. Peki kaybedilen seçimlerin hemen ardından değişim çağrılarına önderlik eden Ekrem İmamoğlu ne yapacak? Edinilen bilgiye göre Ekrem İmamoğlu'nun Özgür Özel'e desteği tam, ancak açık desteği hemen değil, ilk kongreleri sürecinde vermesi bekleniyor. Ayrıca İmamoğlu'nun ekibi de Özgür Özel'in ekibiyle yakın çalışma içerisinde. D W Haber'in edindiği bilgiye göre Özel'in tutum belgesinde seçim sürecinde yapılan yanlışlara dair bir öz eleştiri olacak. Belgede Kürt sorunu, dış politika, güvenlik, çevre, tarım, kadın hakları, gençlerin sorunları gibi birçok başlık ve çözüm önerileri yer alacak. Özgür Özel'in adaylık açıklaması sonrası grup başkanlığından istifa etmesi beklenmiyor. Özel ayrıca ilk kongrelerine de bizzat katılacak. Bu kongrelerde değişimcilerin güçlü katılımıyla bir hava yaratılması ve bunun kurultaya etki etmesi hedefleniyor. C H P'de Özgür Özel'in yanı sıra bir diğer isim eski Genel Başkan Altan Öymen'in yeğeni Örsan Öymen de adaylığını açıklayacak. C H P'de ulusalcı kanat olarak adlandırılan grubun desteklediği aday olan Profesör Örsan Öymen daha önce parti meclisinde de görev almıştı.
Bültenimizi bugünlük burada sonlandırıyoruz. Yayındaki içeriklerimizi ve daha da fazlasını YouTube ve Instagram kanallarımızdan izleyebilirsiniz. D W Haber'le yarın tekrar beşi çeyrek geçe karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın, iyi akşamlar.